Sen Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte geliyor. İbrahim evet. Bey hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Buyurun efendim. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok mersi, çok iyiyiz. Bugün çok heyecanlıyız. Çünkü evet, hepinizin merakla beklediği Hatice Hanım. Biliyorsunuz bizim izleyicimiz Hatice Hanım Yüz germe ameliyatı olmuştu ve Hatice Hanım'ın önceki fotoğrafını hazırlayalım Rejide. Ee, ilk halini fotoğraf olarak görelim ve bugün bizlerle birlikte. Evet. Az sonra izleyicilerimize paylaşacağız ama önce Hatice Hanım'a neler yaptık, nasıl hazırladık hep beraber İbrahim Bey bir görelim mi? Evet iyi olur. Şöyle görselleri hazırsa e, Türkiye'ye gittik, İstanbul'a gittik ve Hatice Hanım'la neler yaptık, neler yaşadık. Ee, yönetmenimiz hazırsa eğer ee, görelim ama bundan önce efendim sizler de doçent doktor İbrahim Aşkara eğer sorularınız varsa sormak için Çift 090 216 363 43 43'ten ulaşıyorsunuz ve tabi 0 178 651 50 08'den yine cep telefonundan ulaşabilirsiniz veya 0 157 855 97 270'ten yine ulaşabilirsiniz. Ve tabii az sonra Hatice Hanım'ın görüntülerini göreceğiz ama ondan önce ben yine burada hocamıza sormak istiyorum. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta Duisburg ve Amsterdam'dayız. Oo, Duisburg ve Amsterdam'dayız. Evet. Bu telefon numaralarından kendisiyle randevularınızı yapabilirsiniz efendim arayarak ulaşabilirsiniz. Evet şimdi Hatice Hanım'ın Türkiye seyahati için bizimle nasıl hazırlandığını göreceksiniz. Ekrana gelecek az sonra efendim. Bizler gittik gördük değil mi? Çok evet. keyifli heyecanlı. Birinci kısım ameliyatları önce gerçekleşti. Evet. Yüz yerme yaptık. Yüz germe yaptık. yüz ve boyun germesini gerçekleştirdik. Göz, üst göz kapağını yaptık ve kaşları hafif oranda doğal olacak şekilde toparladık, kaldırdık. Daha sonra hep yüz germe ameliyatlarından sonra birçok erkek ya da kadının beklediği yüz germe yapıldı. Yüzün her tarafın düzelmesi. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını ciltle ilgili işlemlere yönelik veya eksiklik olan yerlerin tamamlaması yönelik işlemlerin de yüz germeden sonra yapılması gerektiği konusunda hep açıklamalarda bulunduk bugüne kadar. Bunda bizzat e, Hatice Hanım'ın uygulamaları e, ilk halinden şu anki haline kadar olan aşamalarını e, hatırlarsa izleyicilerimiz yaklaşık bir ay kadar önce yine e, gelmişti Hatice Hanım bizle beraber evet. oldu. Evet. sonra yalın hali ameliyattan e, bu bittikten sonra e, gerek dolgu botoks ve PRP dediğimiz işlem var. Kan alıp içindeki e, büyüme faktörleri ve kök hücrelerin yüze verdiğimiz uygulamalar ve bunun dışında da Özellikle hep hatırlatıyorum ben birçok hastama anlattığım gibi ee, bağ dokusu içindeki kolajen dışında hialuronik asit molekülleri her zaman vardır. Bunları destekleyici tedavilerle cildi de tedavi ederek daha diri bir yüz evet görsel dedik. ettik. Hepsini göreceğiz ama önce gelin hep beraber Hatice Hanımı göreceksiniz de inanamayacaksınız ama gelin hep beraber bir İstanbul'a gidelim ve Hatice Hanımla neler yaşadık hep beraber bir görelim sevgili seyirciler. İstanbul'a gidiyoruz. Merhabalar sevgili izleyiciler. Evet İstanbul'dayız. Kalktık İstanbul'lara geldik ve şanslı izleyicimiz Hatice Hanım'ın bir dizi operasyonları burada gerçekleşecek. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Belki yılları ona geri verecek olan isim doçent doktor İbrahim Aşkar ve kendisi şu an yanımda ameliyat hazırlıkları başladı bile. Hocam nasılsınız? Teşekkür ederim iyiyim. Sizleri burada misafir etmek bizim için çok güzel bir şey. Açıkçası ben çok heyecanlıyım ve e, Hatice Hanım'ı gördüm o daha büyük bir heyecan içerisinde. E, bugün ameliyatımız gerçekleşecek az sonra. Kesinlikle. Peki e, Hatice Hanım'ın yanına girmeden önce... E, Ameliyathanede hazırlıklar başladı böyle bugün, e, kısaca bugün anlamını ve önemini belirten hangi cümleleri biz izledi, Çekimden bunu? önce Hatice Hanım'la burada görüştük. Fotoğrafları çekildi. Ameliyat olacak alanlarda gerekli çizimleri de yaptık, hazırladık. E, bir de çok e, istekte bulundu göğüs ameliyatı diye. Biz de madem gelmişken onu da kırmadık. Möve protezi de yapalım dedi. Möve protezi de yapılıyor. Evet. Evet, gerçekten muhteşem görüyorsunuz. E, İbrahim Bey de Beni baştan yarat köşemizde yok yok ihtiyacı olan ne varsa hepsi gerçekleşiyor. Ama demesin diye gidince hani gelmişken e, hem bizim adımıza hem de program için geldiğinde tam rahat etsin tam kendi özgüveni gelsin mutlu olsun diye bütün eksikleri tamamlamaya çalışacağız inşallah. Evet efendim evet az sonra Hatice Hanım'ın yanında gideceğiz ama önce bunları bir değerlendirelim bakalım Bu stüdyodayız. Ben, biz şimdi hiç vakit kaybetmeden gelin Hatice Hanım'ın yanına bir gidelim, gidelim de onu az sonra davet edelim. şu görmüş olduğunuz 708 nolu odada. Hatice Hanım kalıyor. Ve az sonra ameliyata girecek ama onun öncesinde gelin bakalım Hatice Hanım'ın ruh hali nasıl? Hazır mıyız İbrahim Bey? Girelim mi? Bakalım bize kapıyı açacaklar mı? Merhabalar, biz geldik. Bizi alıyor musunuz içeri? Buyurun. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım Hatice Hanım yanayı. Merhabalar Hatice Hanım, nasılsınız? <laughs> Hoş bulduk. Gelin sizi şöyle bir öpeyim. Öncesinde keyifler, mutlu evet. muyuz? İbrahim Bey de şöyle alalım yanımıza doğru. Neler yapıyorsunuz bakayım, şimdiden broşürleri e, evet broşürleri mi şöyle bir göz atıyorsunuz? Anladım siz böyle buradaki yüzleri gördükçe acaba böyle İbrahim böyle olacak mı şey yapılacak. yapılacak. Bir şey Buyurun, bir şöyle Hatice hanımın yüzüyle yana koyalım. Ee, e e e o zaman e şey. burada söyleyin İbrahim, ben de böyle bir yüz istiyorum. Ben de böyle bir <laughs> yüz istiyorum. <laughs> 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 evet, biz biz böyle bir yüz istiyoruz İbrahim Bey. Evet. Peki. peki. Evet, peki. Böyle ee, bir Böyle bir yüz. Böyle biz Böyle bir düze yakın bir hale getirmeye çalışıyoruz Evet. Beraber göreceğiz. Beraber, evet, beraber sonuçları göreceğiz. 15 20 gün sonra göreceğiz beraberce. Evet, heyecanlı mıyız? Çok. Evet, evet. Çok Hatice Hanım'a bakıyorum şöyle. Yüzündeki derin çizgileri görüyorum. Şöyle yakından baktığım zaman ama bütün bunların artık yok olmasına geri sayım başladı böyle. Dıdıt. Dıdıt. Hani böyle olur ya böyle hani heyecanlı filmlerdeki gibi. Dün gece uyudunuz mu? Uyumadım. Uyumadınız. Neler düşündünüz? Ya birazcık anlatın her... bize. Neler düşündünüz? Zaten her şey aynı oldu. Perşembe evet. günden beri doğru Uyumadım. <laughs> Bakın Perşembe bugün Cumartesi. Evet. Az sonra ameliyat. Neler hayal ettiniz? Neler düşündünüz dün gece? Neler düşündüm? Ameliyatta gördüm kendimi. Bir yer ara arabam afişletme yapıldı. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Peki, hani akşam Korku, çok korkuyorum. Ee, böyle karnım yanıyor, karnım yerim titriyor, Aha. terliyor, hayatta evet, yaşamadığım evet. şeyler. Evet. Çok heyecanlı. Sizin anlattığınız şeyler ve biraz aşık olmuş. <laughs> <laughs> hanımın aslında. Ama devirci, televizyon, çıkmak. Sizi tanımak yani İbrahim Aşkar gibi birisi tarafından. Ay canım <laughs> benim, canım benim. Sizi Bana ilk telefonda dedi ki, Hanım, lemanım, bile olmasam sizi tanımak bile yeter dedi. Ay ben dedim senin var ya severim. Sen atla gel bir an önce. Mi? benim yanıma dedim. İşte bir de göğüs ameliyatı içine eklendi. Evet, dedi işte. <laughs> diyor ki Kadir Gecesi doğurmuş anneniz. Diyor ki yok hayır diyor. Kadir Gecesi olmadı diyor. Nisan'a emin edin. 30 Ağustos. Ha Ağustos'ta doğru dedim ki yok onu mübarek olarak söyledik. O zaman bir an önce vakit kaybetmeden ameliyathaneye gidelim mi? Gidelim. Hazır mıyız? Hazırım. Hazır mıyız? Hazırım. Hazır mıyız? Hazırız. O zaman hazır mıyız sevgili seyirciler? Hazır mıyız hazır. hep beraber? Hep beraber ameliyat hazır mıyız? O zaman hep beraber ameliyathaneye iniyoruz. Şimdi stüdyodayız. Evet efendim böyle uğurladık ve e, şimdi bir de... E, fotoğraflarını alalım bakalım. Hatice Hanım'ın bir fotoğraflarını istiyorum. E, ekrana istiyorum. Evet böyle önden de fotoğraflarını alırsak. Evet böyle e, Hatice Hanım'ın burada fotoğraflarından yüzde... Ki burada bile makyaj var galiba yüzünde bile görüyorum yani. Yani çok e, burada makyaj yok mümkün olduğu kadar silerek şey yapmıyor. Silinmiş ama çalışır. yine çok bile çalışır. var yani ben görüyorum yani yüzünde burada bile makyaj e, olduğunu yüzünde görebiliyorum. E, çöküklükler e, çok net bir şekilde de yine de evet. görünüyor. Evet Hatice Hanım'ı görüyorsunuz e, ki... Ee, ben yönetmenimizden de yine hazırlamasını isteyeceğim. Bu en son benim röportajda yapmış olduğum e, halinden de canlı canlı hani orada röportaj yapıyoruz ya böyle yakın bir kare belki bize keserse hani e, stüdyoda kıyaslama e, imkanımız olur. Biz onunla böyle yakın konuşurken yönetmenimize rica edeyim. Hep iş çıkarıyorum başına ama artık hani yapacak bir şey yok. Yabancı değil kardeşim zaten. Öyle <laughs> azından Ondan sonra hazırlayacağım diyor bana. Sağ ol canım. Öpücükler yolluyorum ona buradan. Ondan sonra bize e, hazırlısın buradan. E, ve az sonra alacağım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani 10 yaş değil, 15 yaş değil, 20 yaş değil. Şuraya otursun. Gözleriniz fal taşı gibi açılacak. Böyle fal taşı gibi açılacak. Öyle böyle değil yani. İbrahim Bey az mı söylüyorum? Se kararı seyircilere bırakıyor az söylemiyorum İçeriye girdiği andan beri böyle bizim bütün ekip nasıl yani bu aa, u, wow, böyle sesler çıkmaya başladı çünkü inanılmaz bir değişim inanılmaz bir değişim yani şu fotoğrafı tekrar bir alayım yani az önceki fotoğrafı tekrar bir alayım bu en son böyle yüzden olan fotoğrafı alayım Ve o fotoğraf karesine iyi bakın Biraz sonra olan fotoğraf da gelecek, onu da görün. Hatice Hanım'ı görünce gözlerinize inanamayacaksınız biraz sonra. Evet sevgili seyirciler, sıkı durun. Bir bomba patlayacak stüdyoda. Az sonra çok büyük bir bomba patlayacak. Hiçbir yere lütfen ayrılmayın. Ee, i̇ki aşamalı oldu. Bu iki aşamadan böyle küçücük küçücük şeyler. Kaç saat sürdü ameliyat? Ameliyat yaklaşık olarak yüzle ilgili kısmı üç buçuk saat sürdü. Boyunla ilgili? E, yüz ve boyun tamam üç buçuk saat, tamam, üç buçuk evet. saat sürdü. Ancak bir de e, biraz önce de röportaj sırasında söylediğimiz gibi meme protezi de yaptık kendisine. Artık size bir de meme protezi yaptık. O da yaklaşık 45 biz... dakika 50 dakika civarı toplam 4 4 buçuk saat arası bir müdahale süresi oldu. Evet bu e, efendim e, Eylem aksın zamanının e, Hatice Hanıma bir hediyesidir. Avrupa'daki bir izleyicimize hediyesidir. Şanslı izleyicimiz beni baştan yarat diye bize başvurdu. Ve gerçekten baştan yarat oldu. Ben size çok teşekkür ediyorum. Program adına çok teşekkür ediyorum. İzleyicimize adına teşekkür ediyorum ki ne mutlu beni baştan yarattı, baştan yarattı. Benim için de son derece zevkliydi. Çünkü çok güzel bir sonuç alabilmek özellikle zor vakalarda. Zor vakaydı. Çok, çok zor bir vakaydı ama sihirli parmaklar değdi ve siz de şimdi göreceksiniz onu. Çok kısa bir aram var. Hiçbir yere ayrılmayın efendim. Az sonra, az sonra, az sonra reklamlardan sonra.